Merhaba arkadaşlar, ben Neco Baba. Krallar. yedi milyonluk bir kasam var, şöyle düzlüyorum babalar. Dediğim gibi dün bıraktığımız yerden devam edeceğiz dedim babalar. Haydi bakalım, ıktan ıktan bir başlayalım kral. Baba yapacak bir şey yok. Ama bu sefer son kral. Ne veriyorsa alıp gideceğim baba. Ne veriyorsa alıp gideceğim. Yani tekrar buradan devam ediyoruz demeyeceğim baba. Çünkü yeter baba, yeter. Risk alıyoruz. Haydi kral. Haydi kral. Aldığımız riskin yanında kazancımız düşük baba. Nereden baksan üstüne bir milyon koyuyoruz, geri çıkıyoruz. bir milyon koyuyoruz, geri çıkıyoruz. Baba böyle olmaz. Böyle olmaz. Haydi oğlum. At amına koyayım be. At oğlum bin x'i şuraya ya. Alıp giderik var ya, alıp giderik. Ne güzel olurdu kral. Ne o güzel olurdu. Devamı var mı oğlum? Oğlum devamı var mı diyorum babam ya. Haydi canını yerim haydi. Neredesin kral? At oğlum erikleri de al. Ananı satayım, erikleri de al babam. Az buçuk para basmıyoruz kral buraya. Oyun oha. Devam lan. At baba bir çarpan. At oğlum lan. Lan oğlum şuraya çarpan atılmaz mı babam ya? Sen ne yapıyorsun anlamadım ki. Kral üç yüz seksen bin lira paramızı bastık. Arkamıza yaslandık ve izliyoruz bu kral. Yapacak hiçbir şey yok. Kul kaderini yaşarmış der hesabı. Harbi kaderimizi yaşayacağız. Ya şeytanın ayağını kıracağız ya ayağımızı kıracaklar abi. <laughs> Harbi. Başka çaresi yok şu anda. Volkan diyor ki abi yaptığın hareket çok riskli bir hareket. İnşallah zararlı çıkmazsın diyor. Haydi bakalım baba. Kazanacağız kral, kazanacağız. Yapacak hiçbir şey yok baba. Ben buraya kazanmaya geldim. Kazanmadan gitmeyi hiç düşünmüyorum. Sweet duy beni duy. Ya sen alacaksın ya ben seni alacağım. Ama beti hiç düşürmeden devam edersek biz bu oyunu bozarız abi. Harbi bozarız. Ama yeter ki beti hiç düşürmeyelim. O duruma gelmeyelim abi. Allah korusun var ya, o duruma gelsek zaten eyvallah olsun. Saçlarımı yolarım burada. Ne demek lan beti? Ama abi şu anda baktığımız zaman da dört yüz yirmi yedi bastık. Mesela bir dahakine belki beş yüz küsür basacağız. Beti sıkıntı hale gelecek yavaş yavaş. Ama bu aralarda baba güzel bir bin x atarsa bize, kasa ayakta tutarsa on numara beş yıldız kral. Güzel bir ekranda güzel bir para alırsak tamam. Alır giderim babam. Alır giderim. Yani beklemem. Yok biraz daha uzatayım. Yok şöyle yapayım. Yok böyle yapayım. Hiç gerek yok kral. Alır giderim abi. Haydi evlat. Haydi evlat.
Güzel oğlum. Oynat lan. At lan bin. At lan bin. At oğlum. Ananı sikeyim ya. Çarpan gelmez mi baba buraya ya? Çarpan gelmez mi oğlum ya? En kötü yüz x atsaydım bari. on yedi bin lira para verdi. Abi doksan dokuz bin lira para. yüz bin lira para aldık abi. dört yüz küsür bas, yüz bin lira para al. En kötü bastığımızı vermen lazım oğlum. En kötü bastığımızı vermen lazım. Yoksa bittik bittik. Harbi bittik. Haydi baba. Şaka gibisin. Şaka şaka. Adamın yaptığı hareketler şaka amına koyayım ya. Sen ne ayaksın anlamadım ki. seksen bin lira. Haydi babam. Haydi babam bitmedi. Daha bu oyun bitmedi. Ben bitti demeden bitmez baba. Haydi. yüz on beş bin. Kral ver bir ekran. Ver bir ekran. dört yüz beş yüz alalım. Haydi. Canım oğlum zarar büyük baba. Baba zarar çok büyük hem de. Nereden baksan bir milyona yakın zararımız var abi. Hatta şu anda bir milyondan da fazla. Haydi kral. Amına koy dokuz doğuracağım burada oğlum ya. Haydi babacım. At lan üzümler abi, üzümler ya. Bak. Bak bak bak. Sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya. Nasıl bir oyunsun sen ya. Kral kapatma. altı yüz bin lira para basıyorum. Babam kapatma. Ne olur kapatma kendini. Ama bir açsa şurada bir yerde. altı yüz bin lira ne biçim minik satar biliyor musun? Kral oynat. Oynat oğlum oynat lan. Haydi baba. Yok oğlum. Şaka gibisin ya. Nice oğlum abi. Devam. Güzel. Karpuz. Çarpan. Güzel bir çarpan baba. At lan oğlum. At ağzına sıçayım. At lan. Şaka gibisin oğlum ya. Çarpan yok baba, çarpan yok. Güzel.
Güzel de ekran vermen lazım. Üzüm üzüm üzüm. Çarpan ver. Yetmez o, yetmez babam, yetmez ya. Yeter mi kral? Yetmez amına koyayım ya. <laughs> Allah Allah. Kafa yapıyor benimle ya. Ekran yok, bir bok yok. Baba son oyun. Harbi son oyun bak. Bu büyük kasayla oynadığım son oyun. Ver gidelim diyorum. Ver gidelim. Baba yedi yüz yirmi bin lira. yedi yüz yirmi bin lira diyorum. Haydi oğlum. Haydi babam. Arabayı yenileyeceğim amına koyayım. Haydi. Haydi diyorum. Ananı satayım. Haydi lan. Kral yapman lazım şu güzelliği. Yapman lazım. Lan dün var ya çocuğun düğünü vardı. Düğün için oynadık. <laughs> Anasını satayım. Tam kazanacağız dedim, dakika gittik ya. Dünkü oyun kötü oldu. Haydi kral. Haydi baba. Kanks yapma kanks. Baba ne yapacağız? Ne yapacağız seninle biz? Kasayı yarı yarıya düşürdük amına koyayım ya. Harbi yarı yarıya düşürdük şu kasayı. Artık bir de atman lazım. Şaka değil valla. At oğlum lan şuraya beni. At lan. Dört buçuk milyon alıp vereceğim lan. At baba at ya. Aha. Devam. Oynat oğlum. Oynat. Oynat. Yetmez kral yetmez. Zarardayız lan. Güzel. Devam. Bir tane daha gelir baba bin x. Babam bin x bir tane daha gelmesi lazımdı ya. Ama daha var. Daha umut bitmedi. Daha umudumuz var. Çok gördük bir oyunun içinde üç tane bin x attığını. Haydi kral. Neredesin baba? Haydi oğlum. Güzel. Devam. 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 Uzatma ver. En, en kötü uzatma ver. Ananı satayım çarpan at. yirmi beş değil amına koyayım. Çarpan dedim yirmi beş değil baba ya. Kral iki milyona çektik. Haydi lan. Lan oğlum lan oğlum. Tamam baba. Kasayı biraz topladık. Kasa iki üç el daha dayanır. Haydi kral. Haydi kral. Güzel. Karpuz. Oğlum karpuz. Şu yeşilleri al. Al baba al.
Anasını satayım max bet basacağım. Allah'a basacağım. Aha gör. Aha gör baba, basacağım. Bu oyunda max bet basmadım demem anasını satayım. Haydi. Ananı sikeyim. bir x'i boşa attı abi. Boşa attı ya. Lan kaç eldir bekliyoruz baba ya. Ya şu bastığımız paralar da boşa atılmaz ki ya. Oynat kral. Oynat. Gözünü seveyim oynat. Sen atmazsan biz nasıl kazanacağız? Allah'ını seviyorsan ya. Baba bir milyon seksen bin lira para basıyorum bak. Tek ekranda bir milyon seksen bin lira. Bunun max beti kaç ki? bir milyon yüz mü? Herhalde bir milyon yüzdü baba. Hiç basmadık vallahi deneyeceğiz. Deneyeceğiz anasını. Bu gidişatla denetecek bize. Şurada atarsa güzel bir ekrana bin x'i denememize gerek yok baba. Alır giderim. Hiç arkama bile bakmam. Oynat kral. Güzel. Devam. Devam lan. Lan oğlum. bir milyon seksen bastık oğlum. bir milyon seksen bin lira para bastık. Oğlunu satayım. Bunu max bet'i bir milyon iki yüzmüş lan. bir milyon iki yüz max bet'ten oyuna girdik babalar. Max bet'ten. Haydi kral. Haydi kral. Çok güzel. Oğlum oynat lan oğlum oynat lan. Buna koyayım bir daha bir milyon iki yüz bassam. En fazla iki kere basabiliyorum. Vermen lazım. Vermen lazım. Anasını satayım kasayı sıfırladık, vermen lazım. Kral kurtarmıyor. Harbi kurtarmıyor. Basmam bir daha gel. Kurtarmıyor, basmam bak bir daha gel. Kasayı düşüreceğiz amına koyayım ya. Harbi kasayı düşürdürecek bana ya. Gel lan. Gel lan bir kere daha lan. Lan bir kere daha lan. Şuna bir versem var ya. Şeytanın ayağını kıracağız anasını satayım. Ver lan. Üzüm. Hadi baba. At oğlum. Devam. Karpuz. Oğlum karpuz lan. Haydi baba. Haydi oğlum. Haydi canını yerim, at artık.
Vermiyor baba. Maxbet'ten vermiyor. Anasını satayım vallahi vermiyor. Billahi da vermiyor. Şaka ya. Gel lan. Gel lan. altı yüz liraya paramızı düşürdük baba. altı yüz doksan iki bin liraya düştü kasamız ya. Sen ne yapıyorsun kral, haydi. Ver artık. Ver artık. Dip gaz gidiyorum amına koyayım. Ver. Nice oğlum. Ver güzel. Güzel bir çarpan ver ya. Kral yapma oğlum, yapma lan. Yapma amına koyayım ya. Çıldıracağım. Harbi çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim ya. Şaka gibi bir oyunsun ya. Kafayı yiyeceğim baba. Haydi kral. Güzelsin. Oynat oğlum. At bir çarpan. At. Ananı sikeyim. bin x. bin. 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 At lan bin x. Ananı sikeyim, uzatma değil. bin x atacaksın ya. Atacaksın amına koyduğumun ekrana bin x atacaksın ya. Abi yok. Lan sikeceğim böyle oyunu ya. Böyle oyun olmaz olsun baba. Sen ne yaptın? Haydi. Güzel. At şuraya bini. At şuraya bini gidelim. At at at. Anasını satayım bini at artık. Şuraya bini atsan on üç milyon alıp gitsen ne olur ya. Haydi baba. Şuna da razıyım lan. At lan bini. At beni. At oğlum. Canım. Evladım. Ananı satayım. At lan. Kral güzel verecek ama. Baba. Tamam. Tamam baba tamam. Güzel verdi. Devam lan. Devam baba devam. Bin lazım. Evladım bin lazım. Atarsın. Güzel. Devamı var mı? Çarpan ver lan. Ver lan bir çarpan. Tamam kral. Ne verdin lan? üç yüz on sekiz bin lira. Tamam baba. üç milyon yedi yüz doksan beş bin lira aldık. dört milyon dört yüze çektik baba kasayı. Gel. Gel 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 gel. Seni zorlayacağız kral. Yapacak bir şey yok. Ya batacağız ya çıkacağız abi. Arası yok lan bizde. Haydi. Haydi oğlum. Güzel. Erikler de gelir. Nice oğlum ha. Geldi baba geldi geldi. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Devam. Devam. Şöyle var ya dört beş el verse tamam kasa ayakta tutalım. O bini bulana kadar kasa ayakta tutmamız lazım. Haydi oğlum lan.
Baba karpuz duruyor, erik duruyor. Seni seviyorum. Oynatırsın. Oynatman lazım babacım. Gel canını yerim. Allah'ını seviyorsan canını yerim. Ver gidelim amına koyayım. Ver. Ter döküyorum. Soğuk soğuk ter döküyorum baba. Vermen lazım artık kral. Haydi oğlum. Nice bebeğim. Güzel. Devam. Çok güzel. Muz. Muz. Devam lan oğlum. Devam lan. Devam lan baba. Yapma oğlum be. Kurtarmıyor. Harbi şu rakamlar kurtarmıyor bizi baba. Seni seviyorum. Oynatır mısın? Ver gideceğim amına koyayım. Ver güzel bir ekran ver gideceğim ya. Lan başladım kasa. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Geldi geldi babalar geldi. Ha, bu lan. Amına koyayım. Bu lan oğlum. Bu lan. Çok güzelsin babam. Çok güzelsin kral. Yerim lan seni. Ha, çok güzel. Devam var mı? At lan. At lan bir bin. At lan bir şey. Çok güzel oğlum. Baba bak bak bak. Şu gelene bak. <laughs> Açıldık. Açıldık. Sonuna kadar açıldık. Çok güzel. Siktim seni şimdi işte. Ama babalar benden bu kadar. Parayı çekerim kral. Bu sefer parayı çekerim. Yani başka şekilde oynayacağız babalar. Sizi seviyorum. Ben kaçar. Araba alacağım daha. Görüşmek üzere babalar.